Sayfa 263. Yahuda, Atatürk ve Cumhuriyete Kuşatma. Neyi anlatacağım biliyor musunuz? Rabıta kararlarıyla bahsettiğimiz İngiliz İslamı, Amerikan emperyalizmi, işte Çin'le yaşadıklarımız, Rusya'nın perde gerisi, bunların hepsi Atatürkçülük karşıtlıdır. Bakın, tüm ideolojiler, Atatürk dışındaki tüm, bak Kemalizm demiyorum, bakın çok dikkat edin şuna. Atatürkçülük dışındaki tüm ideolojiler ya da Kemalizm dışındaki tüm ideolojiler ithaldir ve Atatürkçülüğü yok etmek üzere kurgulanmıştır. Nitekim böyle olmuş. Şimdi efendim madde 1. İlk 50 yılda Filistin'e yerleşimi sağlamak, ileride kurulacak devletin temellerini hazırlamak. Osmanlı döneminde başlıyor. İkinci 50 yılda İsrail isminde bir devlet kurmak. Mustafa Kemal Atatürk bunun için öldürülüyor. 1897 Basel Kongresi'nin 100. yılında Büyük İsrail Devleti'ni kurmak. Yani 5-10 senelik sapmalar yaşanabilir. Rockefeller diyor ki, Atatürk'ün Yasaklanan kitabında yazdım. Mustafa Kemal Atatürk bize 50 sene kaybettirdi. Erdoğan da o 50 seneyi çok hızlı bir şekilde kapattı zaten. Yani onun için ikinci Atatürk olmaya çalışıyor herhalde. 1897 Basel Kongresi'nin 100. yılında Büyük İsrail Devleti'ni kurmak. Evet. Şimdi çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Geçtiğimiz yıl Eylül ayında Kudüs İsrail'in başkenti olarak ilan edildi. Yıl 2017. 1897'nin 100. yılı diyor. Yani 1900'den alırsanız bir 20 senelik gecikme var. Geciktirilmiş. Ama Kudüs'ün başkent ilanı Büyük İsrail Devleti'nin ilanıdır. Peki bu sonuca ulaşmak için neler yapılmalıymış? Burada bir okuyalım. Aile hayatını yıkmalı. Türkiye'de bugün boşanmaların artmış olması, çekirdek aile yapımızın kaybolmuş olması, Türk toplumunun üremesinin durmuş olması, genetik taşıyıcı kadınlarımızın şiddete uğramakta olması. Bir, diyor adam, aile hayatını yıkmalı. Yıktı zaten.
Pardon, 1. Gelecek nesilleri ahlaka aykırı telkinlerle ifşa etmeli, bozup yozlaştırmalı. Evet, şu anda Türkiye'deki gençlik, İslamcısı da öyle, Atatürkçüsü de öyle, büyük bir yozlaşma içerisinde. Büyük bir kültür emperyalizmi etkisi altında. Hele de internet, mobil cep telefonları çıktıktan sonra daha beter. Aile hayatını yıkmalı. Evet, aile hayatımız yıkıldı. Son 15 senede Türkiye'de aile hayatı hiç olmadığı kadar yıkıldı. İnsanlara aşağı sınıflarla tahakküm etmeli, azınlıkları kışkırtıp üste çıkartmalı. Madde 3. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan ne diyor? Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle. Ne diyor Tanrıverdi? Kürtçe resmi dil olmalı diyor. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da diyor, Türkçe ikinci dil olmalı, Kürtçe resmi dil olmalı. Federasyon yapılmalı diyor. Azınlıkları kışkırtıp üste çıkartmalı. İlginç. Sanatı zayıflatarak edebiyatı müstehcen ve şehevi hale sokmalı. Yazdığımız kitapların satmamasından belli oluyor zaten. Bilgi satıyoruz. Ama porno roman yazsak emin olun milyonlarca, binlerce satar. Yani çok rahat bir şekilde buna eminim. Onun haricinde sanatı zayıflatarak ben ne anlatmıştım size? 1980 ihtilalinden sonra <clears throat> Kürtçüleri sanatçı diye bize yutturdular. Dağ üstünde falan filan böyle. Türkçe yok. Etnik müzik, yerel müziği, ulusal müzikmiş gibi bizim önümüze koydular. Üstüne ne yaptılar? Türk sanat musikisi söyleyen kadınlar, kızlar, sanatçılar bunlarla magazin sayfalarına boy gösterdiler. Sonra facia, şu anda ortada Türk sanatçı göremiyorsunuz. Türkçe okuyan sanatçı göremiyorsunuz. Kral TV'nin kliplerine bakın. Etnik müzik noktasına gelmiş durumda. Etnik müzik, yerel müzik noktasına gelmiş durumda. Türk müziği yok edilmiş durumda. Bu arada buradan bir müjde vereyim. Bir single çalışmamız var. Benim 3 parçadan oluşan bir single çalışmamız olacak. Temmuz ayı sonu itibariyle Türkçe nasıl şarkı okunur, nasıl beste yapılır, nasıl Türk milletini fişekler şarkı, onu da herkese göstermek vacip oldu. Eminim onu da dinlemezsiniz. Yani okumadığınız gibi bu güzelim kitapları onu da dinlemezsiniz. Onu da biliyoruz. Sanatı zayıflatarak, evet şu anda sanat zayıflatılmış durumda. Efendime söyleyeyim, çıplak resim yapıldığı zaman aa ne güzel sanat oluyor. Ama baktığınız zaman böyle şahane resimler vesaire yapıldığı zaman hiçbir karşılığı olmuyor, değil mi? Veya efendime söyleyeyim heykeltıraşların bugün sanata tükürürüm veya ucube laflarıyla heykellerinin kaldırıldığını hep beraber görüyoruz. Evet. Mukaddesatı, hürmeti yıkmalı, hürmetle anılan kimseler hakkında rezilane vakalar uydurmalı. Evet, biz Atatürk'e hürmetliydik. Atatürk bizim aynı zamanda mukaddesatımızdı. Türk milleti, Türk bizim mukaddesatımızdı. Bunların hepsi yıkıldı. Hürmetle anılan kimseler hakkında rezilane vakalar uydurulmalı. Ve sabahtan akşama kadar 80 senedir bu topraklarda Mustafa Kemal Atatürk'e küfrediliyor. Ordudakiler de baktı buna. Siyasi parti liderleri de baktı. Hepsi baktı. Evet.
Hudutsuz bir lüks, baş döndürücü modalar icat etmeli, çılgınca sarfiyatı teşvik etmeli, herkesi borçlandırmalı. Madde 6. Hanımefendiler, beyefendiler, bu bahsettiğimiz 1897 Basel Kongresi'nde alınan kararlar, hanımefendiler, beyefendiler, hudutsuz bir lüks, bir tüketim toplumuyuz, her şeyi ithal ediyoruz. Baş döndürücü modalar, her gün bir şey değişiyor, rengarenk giyiyor. Erkeklere bakıyorsun, erkek gibi giyiniyor. Kadınlara bakıyorsun, yani onlar da bir acayip giyiyor. Avrupa'ya gidiyoruz, bakıyoruz, oradakiler kimse yanlış anlamasın, bizim Türkiye'dekilerden daha düzgün giyiyorlar ya. Gerçekten yani. Yani bizde bir aykırılık var yani. Uçmuşuz yani medeniyet diye. Bir kesim için söylüyorum. Bir kesime de bakıyorsun, birazdan rabıtayı da okuyacağız, yanlış anlaşılmasın. Onlar da hepten paspay olmuşlar. Beterin beteri yani. Yahuda'ya hizmet edecek şekilde kendilerini tanımlamışlar. Hürmetle anılan kimseler hakkında rezilane vakalar uydurulmalı. Madde 5. Theodor Herzl. Erdoğan'ın başbakan iken gidip mezarını ziyaret ettiği İsrail'in kurucusu. Hudutsuz bir lüks, baş döndürücü modalar icat etmeli, çılgınca sarfiyatı teşvik etmeli, herkesi borçlandırmalı. Herkes borçlu. Çılgınca sarfiyat teşvik ediliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan sabah akşam televizyonlarda tüketim yapılsın diye, tüketimden gelecek olan vergilerle kendi iktidarını devam ettirebilmek için, ekonomi rakamlarının üzerinde oynamak için devamlı çağrılar yapıyor. Yetmiyor. Yastık altındaki altınlarınızı verin. Yetmiyor. Yurt dışındaki dövizlerinizi getirin. Yetmedi. En son ne dedi? Yastık altında dövizleriniz var. Onları bozup ekonomiye kazandırın. Dolar euro düşsün dedi. Kalabalıkların vakitlerini eğlencelerle, oyunlarla oyalamalı. Herkes düşünmekten alıkonulmalı. Evet, sabahtan akşama kadar hanımlar, ev hanımları ne izliyorlar? Evlenme programları, kız kaçırma programları. Akşamleyin Acun, Vatanım Sensin. Gayet güzel bir dizi. Diriliş Ertuğrul falan filan. Tamam mı? Müthiş bir oyalama taktiği. Kalabalıkların vakitlerini eğlencelerle, oyunlarla. Devamı nerede? Devamı barda, pavyonda, sokakta, orada, burada. Eline bir kitap alıp okuyan yok. Ülke nereye gidiyor sorusunu soran yok. Kendiyle hasbihal edip kendi içerisindeki çelişkileri ortadan kaldırmaya çalışan yok. Evet. 8. Müfrit, aşırı nazariyelerle halkın fikirleri zehirlenmeli, gürültü ve kargaşalıklar çıkarılmalı. Evet, bugün AKP döneminde ortaya sürülen din simsarları halkın dine karşı olan duygularını zehirledi mi? Zehirledi. Bugün Erdoğan'ın söylediği kindar gençlikle Erdoğan aynısını yaptı mı? Yaptı. Bu yolu açan kim? Balık baştan kokar. Umumi hoşnutsuzluklar meydana getirilmeli. İçtimai sosyal sınıflar arasına kin ve itimatsızlık sokulmalı. Evet. Bugün hiç kimse birbirine güvenmiyor. Yani ben mesela yakasında Atatürk rozeti olan adama güvenmekte iki kere düşünür noktaya geldim ya. Ya dedim böyle bir Atatürkçülük yok. Nasıl böyle bir Atatürkçülük olur? Atatürk rozeti takarak Atatürkçülük olmaz.
Gelmiş olduğumuz nokta bu. Yıl 1867. Theodor Herzl, Basel Siyonizm Kongresi kararları 9 madde.